iki bin on bir yılında astım krizine bağlı kalp krizine yenik düşerek hayatını kaybeden ekranların renkli ismi Defne Joy Foster öldüğünde oğlu Can iki yaşındaydı. Defne Joy Foster'ın vefatının ardından oğlu Can, babası İlker Yasin Solmaz ve üvey annesi Beyza Dankal'la birlikte büyüdü. İlker Yasin Solmaz, sosyal medya hesabından oğlunun son halini paylaşarak Defne Joy Foster'ın sevenlerine duygusal anlar yaşattı. Birce Akalay'a kısacık kestirdiği saçıyla alışverişte rastlıyoruz. Rol aldığı Mezarlık projesinin ikinci sezonuyla gördüğü ilgi onu mutlu etmiş.
Geçtiğimiz haftalarda Mezarlığın yeni sezonu yayınlandı. Geri dönüşler nasıl geçti?
Evet. Çok güzel oldu. Ee, I M D B'de de çok güzel bir sonuç aldık iki haftadır üst üste. Ee, yurt dışında da yabancı dillerde izlenme oranlarında da güzel saatler, on küsür milyon saatler vesaire öyle bir e, göğsümüzü kabarttı. İlk ona girmişiz.
Saçına geliyor söz. Bu imajıyla sosyal medyada çeşitli isimlere benzetildi. Yılmaz Morgül'e, Edis ve Kemal Sunal'ın unutulmaz tiplemesi Şabaniye'ye benzetenler oldu Birce Akalay'ı.
Sosyal medyada mutlaka görmüşsünüzdür. Benzetmeler yapılıyor. Onlarla ilgili.
Ne benzetmesi?
Yılmaz Morgül ve Edis'e benzetiyor.
Eğlenceli Yılmaz Morgül ve Edis'e benzetildi saçınızın kısa hali.
Öyle mi oldu?
Evet.
Evet evet.
Ben bir Şabaniye gördüm. Ama çok güldüm. Onu da kuaför arkadaşıma Ferit'e gönderdim. Dedim ki bana Şabaniye diyorlar. Ferit ne yaptın? Ondan sonra ama yok yani ben severim Kemal Sunal'ın da e, buradan ruhu şad olsun.
Senin hayatında bir erkek var.
Hayır, katiyen. Ben erkek merkek bilmem.
Hı, iyi. Ama o zaman olacak. Hem de pek yakında.
Yalan, palavra.
Hı. Aa, vallahi görüyorum. Gel bak, gel, el sallıyor.